Şimdi madem ki böyle bir analiz videosu yapacağız, o zaman öncelikle coğrafi koşullar nedir? Bu klimanın çalıştığı bölgedeki dış ortam sıcaklıkları nedir, ne durumdadır? Bunlara bir göz atalım. Bu tarz konuları öncelikle T H on A Datalogger ile kaydettiğimizi söylemek istiyorum. Bunu klimanın çalıştığı yatak odasının penceresinin hemen dışındaki pervaza yerleştirdim. Dolayısıyla bir güneş sabah kaçta doğuyor? Güneş doğduktan sonraki pik noktası ne oluyor? Ve o pik noktasından sonra ne zaman ortalama değerlere dönüyor? Bunların da gerçek verilerle kayıt altında olmasını istedim. Çünkü bu güneş kaçta doğuyor, binanın cephesine kaçta vuruyor ise datalogger'da aynı güneşe maruz kalsın. Binanın cephesi ne zaman gölgeye dönüyor ise datalogger yine aynı etkiyi hissetsin istedim. Dolayısıyla bizim datalogger'ımız, örnek veriyorum, üç Temmuz iki bin yirmi iki sabah sekiz otuz üçte elli virgül sekiz derece pik yapmış. Aynı günün gecesi şöyle döndüğümüzde artık dört Temmuz'a geçti tarih, görüyorsunuz. Ve en alt noktaya, yani dip yaptığı noktaya bakacak olursak yirmi virgül yedi santigrat dereceyi görmüş. Ne zaman? Sabah altıya doğru. Bu noktadan sonra ertesi gün, yani o günün içerisinde e, bu sefer otuz dokuz virgül altı dereceye pik görmüş. Yine aynı şekilde dikkat ederseniz ertesi gün beş yedi iki bin yirmi ikide saat altı on üçte yirmi virgül üç derece ve bu döngü dikkat ederseniz hep böyle devam etmiş. Peki asıl odaklanmamız gereken nokta neresi? Şu ortada görmüş olduğunuz kalın çizgilerin olduğu yer. Çünkü burası genel ağırlıklı ortalamayı söylüyor bize. Peki genel ağırlıklı ortalama neymiş? otuz altı, otuz beş, otuz beş nokta altı, otuz beş nokta altı, otuz beş nokta beş diye devam ediyor. Şuralarda yükselmiş bakalım. otuz altı buçuk, otuz altı nokta bir, otuz yedi nokta dokuz, otuz sekiz derece gibi buralarda ilerlemiş. Şuralara bakalım. otuz yedi nokta yedi derece, otuz yedi nokta altı derece gibi değerleri görüyoruz. Dış ortamda ağırlıklı olarak otuz yedi otuz sekiz dereceleri görüyoruz. Peki aynı dönemlerde iç ortamdaki durum nedir? Bakın tarihleri görüyorsunuz. on yedi Temmuz, on sekiz Temmuz, on dokuz Temmuz, yirmi Temmuz, yirmi bir Temmuz. Bunların her birisi otuz günlük periyodu ifade ediyor zaten. Şimdi şuradan iç ortama geldiğimiz zaman da burada odaklanmamız gereken bölüm kırmızı çizgi. Bakın kırmızı çizgi bize sıcaklık değerlerini veriyor. Sarı çizgi nem dengesini anlatıyor. Yeşil çizgiyi biz klimalarda kullanmıyoruz. Neden? Çünkü bu dew point dediğimiz, yani çiğ noktası değeridir. Biz bunu buzdolabı testlerinde kullanıyoruz. Hatta buna daha iyi odaklanabilmeniz için ben nem dengesini ve aynı zamanda da dew point dediğimiz çiğ noktasını buradan kaldırayım. Sadece sıcaklık değerlerine odaklanabilirsiniz böylece. Şimdi dışarıyı ortalama otuz sekiz derece olarak kabul etmiştik. İçeriye bakacak olursak burada da şurada ne görüyoruz? Mesela yirmi altı buçuk görüyoruz, yirmi altı nokta sekiz görüyoruz, yirmi altı görüyoruz. Şurada yüksek olan yerlere bakalım.
yirmi yedi nokta iki görüyoruz. Yine yüksek olan şu noktada yirmi yedi nokta bir. Şurası biraz daha yüksek gibi yirmi sekiz dereceyi gördük. Buraya bakalım. yirmi sekiz nokta bir, yirmi sekiz nokta dört. Sanıyorum ki en yüksek nokta zaten burası. Yani yirmi sekiz nokta dörtten yukarısı, şuraya bir bakalım. Yok gibi görünüyor. Evet. En yükseğimiz yirmi sekiz nokta dörtmüş. O da şuradaymış. Peki en düşüğümüz neymiş? Kendisini çok belli ediyor zaten. Şurada yirmi dört nokta bir, yirmi dört dereceymiş. Şuralara odaklanacak olursak bir bakalım şuralarda ne varmış? Burada yine yirmi beş nokta yedi dereceymiş. yirmi beş nokta sekiz, yirmi altı nokta bir, yirmi altı nokta iki. Şurada başlangıç noktamızda zaten bir yirmi beş derecemiz yine var. Şöyle buradan düz bir hatta ilerleyecek olursak şurada ortalama yirmi altı yirmi yedi derece, e, ile ilerlediğini görebiliriz. Yani dışarısı otuz sekiz, ya nasıl anlatalım? Hadi otuz sekiz de gö-, demeyelim. Dışarıyı otuz altı olarak kabul edelim. İçeriği de yirmi altı olarak kabul edelim. Kabaca on derecelik bir fark oluşturmuş klima. Peki dış ortamı gördük. Bu dış ortamdı. İç ortamı gördük. Bu da iç ortamdı. Aynı dönemde bir de tüketim verilerine bakalım. Bu esnada tüketim verilerini görmek istediğimizde bakın bu grafikte dikkatinizi çeken bir nokta olmuş olabilir. Şurada görmüş olduğunuz bu zikzaklar yani pik noktaları aynı zamanda aslında bizim dış ortam değerlerimizde de vardı. Hatta şöyle yapabilirim. Bunu küçültüp şuraya biraz daha şöyle yanaştırsam. Evet, burada görmüş olduğunuz bu pik noktaları, dip noktaları aynı zamanda tüketim verilerinde de var. Bakın nasıl ki buradaki her bir boşluğun toplamı otuz güne bir aya tekabül ediyor ise buradaki boşlukların toplamı da aynı şekilde. Çünkü bunların her birisi bir gün döngüsü. Bakın eğer burada dış ortam sıcaklığı elli virgül sekiz dereceleri görmüş ve pik yapmış ise tarihe bakalım. üç Temmuz iki bin yirmi iki sekiz otuz üç. Biz burada üç Temmuz iki bin yirmi ikiyi bulalım. İkisiymiş. Şuna bakalım. üç Temmuz'u bulduk. sekiz otuz üçleri bulalım. Saat dokuzu bulduk. sekize, evet sekiz otuz üçü bulduk. Bakın sekiz otuz üçte iki yüz kırk iki watt çekmeye başlamış klimamız. bir nokta dokuz amper şebekeden güç asılmaya başlamış. Neredeyiz? Dikkat ederseniz bakın şuradayız. Yükselen noktadayız. Biraz daha hatta şu, e, pik yaptığı noktaya gelecek olursak şöyle değerlendirelim bunu. Bakın iki yüz seksen altı wattları gördüm orada. yüz yetmiş sekiz wattı gördüm. Biraz daha yukarı çıkabilirim. Şuradan da değer alabilirim. Hatta burayı ben biraz daha yakın değerlendirmek istersem şöyle yapayım size. Şöyle burayı seçelim. Evet, buradan daha net bir şekilde şu yeşillere odaklanabiliriz. Evet, asıl görmenizi istediğim buydu. Bakın yedi yüz on altı watt gibi bir değer görüyoruz orada. Ee, ne demiştik? sekiz otuz üç demiştik. Bu on bir kırk altı. Biz saat sekiz değerlerine doğru gidelim şöyle.
Bakın sekiz kırk üç, sekiz otuz üç. Buradaki yeşillere odaklandığımızda değerlerin yükselmeye başladığını görüyorsunuz. sekiz otuz üçte yükselmeye başlamış. Neden? Çünkü güneş artık sekiz yirmi üç, sekiz otuz üç itibariyle bu alanı ısıtmaya başlamış. Bu alanı ısıtmaya başlayınca dış ortamda bu iç ortamı da etki altına alıyor. İç ortamdaki sıcaklık yükselince klima diyor ki iç ortam ısınmaya başladı. Ben o zaman gideyim çalışayım. Bakın tepe noktalardaki yeşillere odaklandığımızda alt taraftaki aktif power'ı yazan yerin beş yüz on watt gibi değerlerde seyrettiğini görüyorsunuz. dört yüz elli altı wattı görüyorsunuz burada. Şuraya bakın, dikkat edin. Şurada yükselip burada inmesi bir gündüz etkisinin artık yitirildiği anlamına geliyor. Bunu saatten de anlayabilirsiniz. Bakın saat yirmi bir. Buradan tekrar yükselmeye başlıyor. Sabah saat yedi buçuk sekiz dolaylarında. Şurada bakın sekiz yüz seksen üç watt gibi bir değer görüyorum. yedi yüz on yedi watt gibi bir değer görüyorum. Saat on iki kırk dört. Güneşin tam zirve yaptığı nokta. O noktadan sonra tekrar inişe geçiyor ve indiği noktada saate bakıyorum. Yine saat dokuzları onları görüyorum. Şuradan geri dönelim. Dikkat ederseniz bu tepe noktalarının tamamı saat on üç kırk dört. Buraya bakalım on iki kırk dört. Buraya bakalım on iki kırk dört. Buraya bakalım yine on üç kırk dört. Tarihler değişiyor. Saatlere dikkat edin. Bakın altı Temmuz oldu. yedi Temmuz oldu. Saat üç. sekiz Temmuz oldu. Saat iki. dokuz Temmuz oldu. Saat bir. Pik yaptığı noktalar hep buralar. Aynı zamanda bunların bir de dip yaptığı noktaları da görebilirsiniz. Bakın sıfır iki kırk yedi diyor. Şuraya bakalım. Sabah sıfır yedi otuz dokuz diyor. Şuraya bakalım sıfır iki on bir diyor. Yani güneşin etki alanında olmadığı zaman dilimleri. Demek ki neymiş? Güneş yukarı çıkmış, ısıtmaya başlamış. Kompresör de artık enerji tüketmeye, yani o da yukarı çıkmaya başlamış. Şimdi burada tabii önemli olan bir de yirmi yedi derecenin özelliği var. Neden yirmi yedi derece? Bakın üç yıldır falan biz yirmi yedi derecenin üzerinde duruyoruz ve insanlara diyoruz ki klimalarınızı on altılarda on sekizlerde kullanmayın. yirmi yediler en ideal, insan için en konforlu koşulların sağlandığı değerdir diyoruz. Çünkü burada sadece buna bir sıcaklık değeri olarak bakmamak gerekiyor. Aynı zamanda dışarı atılan nem dengesi olarak da bakılması gerekiyor. Hatta onu da size şurada gösterebilirim. Bakın nem dengesini geri getirelim sarı ile. Gördüğünüz gibi nem dengesi yüzde elli beşlerde. Şuraya bakalım, nem dengesi yüzde otuz yedilerde, yüzde kırk altılarda, yüzde kırk beşlerde. Nerede yukarıyı görmüş? Bakın yüzde altmış biri görmüş, yüzde altmış altıyı görmüş. Daha önce de söylemiştim, bu bir ebeveyn banyolu yatak odası kliması. Dolayısıyla o banyo her kullanıldığında nem dengesinin yukarıya doğru bir eğilim göstermesi gayet normal. Klima daha sonra devreye girmiş ve sürekli olarak Artmaya çalışan nemi aşağıya doğru çekmiş. Nemi ne kadar aşağı çekerseniz sıcaklıktan duyduğunuz rahatsızlık da o derece ortadan kalkar. Dolayısıyla aslında biz her ne kadar klimamızı yirmi yediye ayarlamış olsak da klima genel ağırlıklı olarak ne yapıyor? yirmi altı yirmi yedi dereceler aralığında ve nem dengesini düşük tuttuğu için de size bir konfor koşulu oluşturmuş oluyor. İşte bakın Avrupa ülkelerinden birisi olan İspanya'da ne yazık ki bir karar alındı. yirmi yedi derecenin altında klimaların ayarlanması yasaklandı. Çünkü biliyorsunuz ciddi bir enerji sıkıntısı kapının eşiğinde. Avrupa'da artık elektriği de zor bulacağız diye bir düşünce söz konusu olduğundan dolayı biliyorsunuz Rusya konusu doğalgaz sıkıntısı. Dolayısıyla özellikle bu toplu alanlarda kullanılan klimalarda yirmi yedi derecenin altına indirilmesi yasaklandı. Neden yirmi yedi konusu bizim için önemli? Burada kendimize de bir pay çıkaracağım ister istemez, kimse darılıp gücenmesin. üç yıldır ben bu yirmi yedi dereceyi ısrarla vurguluyorum. Çünkü insan için en ideal konfor koşullarını oluşturan derecenin bu olduğuna inanıyorum. Ha bu sizde yirmi yedi değildir de yirmi beştir. Tamam, bunu kabul ederim. Ancak kalkıp da böyle on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki gibi değerlerde klima kullanılmasında açık konuşmak gerekirse pek de anlayabiliyor değilim. Netice itibariyle biz burada dış ortam sıcaklığını gördük, tepkileri gördük. Şuradan iç ortam tepkilerini gördük. Bütün bu süre zarfında da klimanın tüketim verilerini de gördük. Bu logların tamamını videonun açıklamalar bölümünde sizlere paylaşacağız. inceleriz nokta com adresimizde de bu programları nasıl indirebilirsiniz? Benim yaptığım gibi bu analizleri nasıl yapabilirsiniz? Dakika dakika, saniye saniye nasıl ilerleyebilirsiniz kısmını inceleriz nokta com'da sizlere anlatmış olacağım. Oradan detayları görebilirsiniz. Bakın ince bir detay daha aktaracağım size. Şurada bir boşluk var. Bahsettiğim boşluğu rakamsal olarak şurada görebilirsiniz. Bakın benim kendime de not olarak aldığım bir elektrik kesintisi vardı. Bu tarz elektrik kesintilerinde WhatsApp'tan mutlaka bir mesaj atıyorum ki zaman damgası kayıtlı kalsın. Bakın sekiz Temmuz iki bin yirmi iki sıfır sıfır kırk dörtte elektrikler kesilmiş. Ve sekiz Temmuz iki bin yirmi iki sıfır bir elli ikide elektrikler gelmiş. Bu verileri size neden paylaşıyoruz? Bu cihazın dakika dakika, bakın her bir dakika, her bir saat bu cihazın otuz gün boyunca gerçekten çalıştığını buradan teyit edebilmeniz için sizlere bu verileri paylaşıyoruz. Yani bir klima test ettiğimizde o klimayı siz satın alın diye bir reklam amaçlı yapmıyoruz biz bu çalışmaları. Bize incelenmesi için yollanan klimaları burada size anlattığımız koşullarda test edip sonuçlarını paylaşıyoruz. Bu sonuçlar sizin için iyi ise klimayı almaya karar verirseniz o firma ile, marka ile sizin aranızdaki durum aslına bakacak olursanız bizimle ilgili herhangi bir durumda söz konusu değil. Bunları sizlere nasıl kullanılacağını da anlattığımıza göre artık videoya geri dönebiliriz.